Try Catch ile ilgili ikinci örneğimizi yapalım. Bunun için arkadaşlar sayfama iki adet şöyle list box eklemek istiyorum. İki tane list box ekleyelim. Bunun yanına bir tane buton ekleyelim. Biraz boşluk verelim. Bir buton daha ekleyelim. Hemen yanına biraz boşluk verelim. Yine bir list box ekliyorum arkadaşlar. Bunları ekledikten sonra bu list box'larımızla ilgili arkadaşlar ifadelerimizi ekleyelim. Bakalım ne olabilir? Buraya bir ifade ekleyelim. Evet, şöyle. Buraya arkadaşlar ders isimlerini ekleyeceğim. Örnek olarak birkaç tane ders ismi ekliyorum arkadaşlar. Evet. Ders isimlerini buradaki butona basarak buradaki ders isimleri diğer, yani bir ders seçim formu yapıyorum. Buradaki ders isimlerini diğer list box'a eklemek istiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya diyelim ekle. Şuraya ise çıkar diyelim. Yapmak istediğim şey şu. Öğrenci ders seçimi yapacak. Buradan seçtiği dersleri diğer kutuya aktarmak. Bunun için ekle kısmına gerekli kodumu yazıyorum arkadaşlar. Bunun için listbox 2 listbox 2 items at listbox 1 selected item text diyorum. İkinci butonuma tıklıyorum. Buraya da üsttekinin tersini yazacağım. Şöyle yapalım. List box items remove list box 2 selected item text diyorum. Şimdi burada yaptığımız şey şu arkadaşlar. Hemen çalıştıralım. Çalışmasını görelim. Buradan bir ders seçiyoruz. Ekle dediğimizde diğer kutuya aktarmış oluyoruz. Seçiyoruz. Ekle. Seçiyoruz. Ekle. Şimdi buradan bir tane seçersek çıkar dediğimizde burada seçtiklerimizi çıkartabiliyoruz bu şekilde. Yalnız bir şey seçmezsek arkadaşlar böyle bir hata meydana geliyor. Bir şey seçmeden arkadaşlar düğmeye basacak olursak bakın tekrar çalıştırıyorum. Hiçbir şey seçmiyorum. Ekleye basıyorum. Hemen programımız hata verdi. İşte bu seçilmeme durumuyla ilgili bir hata yakalama kodu oluşturmak istiyorum. Ve bunun için Try Catch ile bu hata denetimini gerçekleştireceğim ve hatamızı ayıklayacağız arkadaşlar. Şuraya try yazıyorum. Küme parantezini açıyorum. En sonunda da küme parantezimi kapatıyorum. Catch kısmında da arkadaşlar hatamızın ne olduğunu kullanan kişiye belirteceğiz. Yani ne gibi hata yaptı veri girişinde. Bunu o belirtmesini istiyorum. Bunun için message box kullanmayalım. Label kullanalım bir tane. Label bir text diyelim. Eşittir. Eklenecek dersi seçip tekrar deneyiniz. Evet. Böyle bir hata mesajının görüntülenmesini istiyorum. Yine evet. Bakın label bir text. Şimdi arkadaşlar label'ımızı da ekleyelim buraya. Nereye ekleyelim? Şu alta ekleyelim. Label'ımız olmadığı için. Evet. Şimdi çalıştıralım. Evet. Boş bir şekilde tıklıyorum. Ne dedi? Bu sefer hata yakalama kullandığımız için label'ımızda eklenecek dersi seçip tekrar deneyiniz diyor. Ekleye basıyorum. Ekleye basıyorum. Ekleye basıyorum. Zaten şu anda bir şey seçili. Şimdi buradan çıkara basacağım. Basıyorum. Hata verdi. Bir de çıkar için bunu uygulayacağız arkadaşlar. Hemen uygulayalım.
Try catch bloğu arasına alalım arkadaşlar burayı da. Evet. Ve buraya da gerekli metnimizi yazalım. Label bir text eşittir. Silinecek dersi seçip tekrar deneyiniz dedim. Evet. Bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Bu sefer de o tarafta diğer butonda, çıkar butonunda arkadaşlar boş basarsanız bunu mesajını bizim ekranımıza yansıtacak. Şimdi programımızı tekrar çalıştıralım. Evet. Şimdi boş bastım burada. Hata mesajımızı üretti ve daha sonra derslerin isimlerini diğer kutucuğa aktardım. Şimdi boş tekrar basıyorum burada. Silinecek ders seçip tekrar deneyiniz diyor. Şimdi arkadaşlar mesela dersi seçtiğimde de şunu istiyorum. Şuradaki mesajın kaybolmasını istiyorum. Ne yaparız? Ne yapabiliriz burada? Şunu yapabiliriz. Butona bastıktan sonra label bir text eşittir. Şöyle label'ımızın içini boşaltabiliriz. Aynı şekilde diğer buton için de geçerli. Burada da diğer buton için de arkadaşlar buraya label'ın içini boşaltma komutunu verdik. Şimdi çalıştırıyorum. Evet, label'ımız da görünüyor şu anda. Görünsün, önemli değil. Boş bastım. Daha sonra gördüğünüz gibi buradan kayboldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, bu şekilde. Çıkara basıyorum. Silinecek dersi seçip tekrar deneyiniz diyor. Bir ders seçtim. Çıkara bastım. Silindi. Eğer biz bu label'ın görünmesini istemiyorsak şunu da yapabiliriz. Yani oranın boş görünmesini istiyorsak sayfamızın yüklenme olayına da bunu buraya ekleyebiliriz. O zaman ilk çalıştırdığımızda hiç label diye bir etiket görünmeyecektir. Bunu farklı yöntemlerle de yapabilirsiniz. Visible diyebilirsiniz. Visible özelliğini false veya true yaparak da label'ın görünüp görünmemesini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ekleye basıyorum. Bir ders seçiniz diyor. Seçtik. Gördüğünüz gibi seçtikten sonra label'ımız kayboldu. Yine burada çıkara basıyorum. Silinecek ders seçip tekrar deneyiniz diyor. Seçtim. Çıkara bastım. Label'ımız tekrar ortadan kalktı arkadaşlar.